Memleket Partisi Genel Başkanı.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i ziyaret etti. İnce'yi kapıda CHP Sözcüsü İzmir Milletvekili Deniz Yücel karşıladı. Özgür Özel'e CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke ve Genel Başkan Yardımcıları Deniz Yücel'le Gül Çiftçi eşlik etti. Binaya giriş sırasında Muharrem İnce'ye İzmir için aday adayı olacak mısınız sorusu soruldu. İnce bu soruya hayır yanıtını verdi. İki lider görüşmenin ardından ortak bir basın açıklaması yaptı. İlk olarak söz alan Özgür Özel, görüşmede memleket meselelerini, halkın meselelerini konuştuk. Süreç içinde diyalog ve temas halinde olma konusunda fikir birliğine vardık diye konuştu.
Görüşmede memleket meselelerini, halkın meselelerini konuştuk ve önümüzdeki süreç içinde diyalog ve temas halinde olmak noktasında fikir birliğine vardık.
Özel belediye başkan adaylarının açıklanmasının ertelendiğini duyurdu ve dün anayasayı askıya alma anlamına gelen bir darbe girişiminin son perdesi oynandı dedi.
Sürekli bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin açıklayacağı belediye başkan adaylarından bahsedildiğini altyazılarınızdan ve anonslarınızdan takip ettik bir yandan. Arkadaşlar, dün Anayasa Mahkemesi'nin kararını hiçe sayan, dolayısıyla anayasayı askıya alma anlamına gelen bir darbe girişiminin son perdesi oynandı. Bu şartlar altında Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün yapılacak MYK toplantımızın ve ardından yapılacak PM toplantımızın özel gündemle toplanacağını dün bir sosyal medya paylaşımıyla duyurmuştum. Bugün bizden bir belediye başkan adayı ve belediye seçimlerine, yerel seçimlere yönelik herhangi bir şey duymayacaksınız. Dünkü paylaşımımızda olduğu gibi MYK'mızın ve parti meclisimizin olağanüstü gündemi içinde bulunduğumuz anayasaya karşı darbe girişimidir.
Özgür Özel'den sonra söz alan Muharrem İnce, CHP amiral gemisidir, bugün muhalefetteki en güçlü partidir. O konuda görüşlerimizi aktardık. Türkiye nasıl yeniden ayağa kaldırılır, görüşlerimizi kendisiyle paylaştık dedi.
Tabii ki önümüzdeki seçim süreciyle ilgili de kaygılarımızı dile getirdik. Çünkü biliyorsunuz bu memleketin adliyesi, zaptiyesi, mülkiyesi, harbiyesi, tıbbiyesi ele geçirilmiş durumda. Memlekette yargı iktidarın sopası olmuş durumda. Yargının olmadığı bir yerde, yargının düzgün işlemediği bir yerde ekonominin kurallarının düzgün işlemesi mümkün değildir.
Eğer yargı Türkiye'de adalet dağıtmıyorsa, bir ülkede yargı adalet dağıtmıyorsa, sadece Türkiye olması şart değil, o ülkede yoksulluk kaçınılmazdır. Sayın Genel Başkan'a, Sayın Özgür Özel'e Cumhuriyet Halk Partisi amiral gemisidir. Bugün muhalefetteki en güçlü partidir. O konuda görüşlerimizi aktardık. Türkiye nasıl yeniden ayağa kaldırılır? Nasıl bir topyekün mücadele edilir? Bu konuda görüşlerimiz neyse dilimizin döndüğü kadar kendisiyle bunları paylaştık.